Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Livik'te Victor olacağız. Değişiklik yapacağız. Hemen şuradan karakterimizi seçelim. Değişiklik yapıp bu sefer Victor pusu yapmayacağız. VİCTÖR'LE WİN almaya çalışacağız. O zaman maçta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda Misteğini atladık. Hemen şuradan bir loot yapalım. Zaten dediğim gibi pusmaya değil, bu sefer win almaya oynayacağız. Değişiklik yapacağız. Şimdi hemen şuradan bir pompalı hariç bir şey daha vermen lazım kardeşim senin bize. Acilen vermen lazım. Tamam. Yine pompalı ama gene iyidir. Şimdi tamam, hani Badger var. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi. Aha, M4. Kardeşim M4 ayrı, pompalı ayrı. Şimdi güzel güzel güzel. A4X'i de aldık. Gayet iyi hocam, gayet iyi. Bir M4 daha. Şeye döndü arkadaşlar. Şu haritada gösterdiğim e-sport'taki yere döndü aynı. Orada da M4 müydü, UMP mi ne vermişti. Bayağı bir. Orayı da tavsiye ederim. Oraya gitmenizi, orada da bayağı bir veriyor. Ama burada 556 kalmış. Almış mıyım ben onu? Almışım. Ne ara almışım? Burada da yine bayağı bir M4 var. Bizim acilen zaten lootumuz gayet iyi şu anda. Bir mole falan ver kardeşim sen bize şuradan. Heh, tamam. Mermileri şu an iyi. Evet arkadaşlar, bu DP görevini de yapmıştım. Onu da kanalımdan YouTube Short'a gidip onu da görebilirsiniz. Zaten orada yapıp göndermiştim ben. YouTube Short değil, pardon. Normal video olarak gönderdim ben bunu. Kanala gidip oradan izleyebilirsiniz. Evet, gayet güzel. Şimdi paramızı bir 35 yapsak M24 alabiliriz kardeşim. Sen bize şimdi para ver. 2 saat demir şunu almadan al artık. Mermi önemli arkadaşlar şu an. 19 oldu şu an paramız. Tamam. Oyun kastı az önce. Çok adam geliyor herhalde buraya. O değil, uzatılmış şarjör de vermedi ki bu. 5 para buradan. 34 oldu. Son 1 TL ve burada da var zaten. Biz hemen gidip bir M24'ümüzü çekelim arkadaşlar. Kafamız rahat olsun. Burada başka para var mı? Yok zaten, tamam. Hemen gidip biz bir M24'ümüzü çekelim.
Kafamız rahat olsun dediğim gibi. Başka var mı buralarda? 4x zaten M24'e takacağım. Hemen şunu zaten M7'ye takalım direkt buradayken. 3x'i de zaten M4'te kullanacağım. Hemen bizim şöyle bir gitmemiz lazım. Burada da illaki para vardır ya. Buradaki paraları da alalım. Başka yok mu burada para? Yokmuş. Hemen kardeşim sen şöyle bize bir gel. Gayet iyi, gayet iyi. Yukarıda şu anda fightlıyorlar. Botlar mı fightlıyor lan yukarıda? Evet, botlar fightlıyor şu anda yukarıda. Biz bir oraya müdahale edelim. Gelin birader şöyle. Bize kaç lira varmış? 5 lira kalmış, tamam. Gelin şöyle, gelin gelin gelin. Neredesiniz lan siz? Aa, buradalar. Arkadaşlar şu şöyle bir tane gitti. Bu bayıldığı için bunun kesin bir arkadaşı vardır buralarda. Şöyle de dolu olabilir belki. Bir de senin arkadaşın nerede? Oğlum sen ayrı mı takılıyorsun 2 saatten beri? Aa, burada bir daha var. Hayır hayır ya. Arkadaşlar bazı talihsiz olaylardan dolayı win alamadık. Orada joystick'i döndüremedim. O yüzden hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, yine misyona atladık gördüğünüz gibi ve bu sefer bayağı bir adam geldi. Oğlum siz ne yapacaksınız bu kadar kişi burada? Manyak mısınız oğlum siz? Benimki pompayla oradan vurdu. <laughs> Aa, o MP güzel güzel güzel. Tamam, şimdi gelin bakayım siz. M2 de var da M2'nin zaten değişene kadar zibilyon tane adam öldürürüz. Onun yerine şuradan şunu al, şunu at, tamam. Fıstık gibi oldu. Bizim kara adam Allah'a emanet oldu. Hatta üstüne bıçakladılar. Oğlum siz bizim adamı mı bıçakladınız? Bekleyin oğlum siz. Kardeşim. Ben seni yerine şuradan bir... Lan oğlum ben bunu yaptım. Ya senin... At birader şunu ya. 2 saattir ne? Ya bak senin içinden... Oha! Ya birine bayıyorum öbürü geliyor ya. Aa, bir numara beni alırsın. Benim acilen şu odalardan birine geçmem lazım. Bir numara birinde aldı, güzel.
Şu anda saklanıyorum ama gördüm adamı. Karşım sen şöyle bir lobiye git bakayım. Şunları şöyle at. Arkadaşlar bu arada oyun bayağı bir kasıyor şu anda. 4'ü al. Tamam, güzel oynadık hocam burada şu anda. Güzel oynadık. Bayağı bir kasıyor. Arkadaşlar burada şu an bayağı bir adam var. Şu an çok kötü kasıyordu. Ya sen niye oraya gittin oğlum ya? Adam ta nerede? Şimdi acilen bir can doldurmamız lazım. Güzel, şunları ver kardeşim sen bize. Biz niye direkt şunu yapmıyoruz? Adamı kaldırmaya gideceğiz de buradakileri bir bırakmadı ki. Ya da ben şuradan bir arkadan gitsem, beni ellemeseniz nasıl olur acaba? Ben çok güzel olur ya. Beni bir ellemeseniz çok güzel olacak. Burada biri var. Aa, botmuş, tamam. Birader sen bir git. Kardeşim sen bir git ya. Şimdi yanlışlıkla başka birine şey yapmayalım. Arkadan bakan falan yok şu an. Güzel, tamam. Niye o kadar kasıyor ben anlamadım ki ya. Tamam sen git kaldır o zaman, ben de şuradaki lootları alayım. Şuradan bir artık bir ağrı kesiciyi basalım. Kaldır diye bırak. Aa, kaldırmış, tamam. Şimdi bizim şu eve girmemiz lazım. Zaten kutuyu da açmamışlar. Buraya kimse gelmemiş daha buraya herhalde. Açtık. Aa, M4 yükseltme. Lan. Ben de diyorum niye M4 yükseltmiyor? Arkadaşlar biz bir M4'ü alalım. Şunu bir yükseltelim. Bizim süper zeka bir numara gene oraya gitti ve gene öldü. Oğlum sen ölmekten bıkmadın mı ya? Harbiden ya. Kaldırma yeri senden baktı, sen ondan bakmadın ya. Bu ne biçim bir şey ya? Şunu at. Ben büyük ihtimalle... Aha. Bizim iki de gitti. Ne kadar güzel. Arkadaşlar ben sanırım onlara rushlayacağım ya. Başka yol yok çünkü. Bir de aldılar, iki de aldılar.
Şuradan bir rush yapsak onlara. Çok güzel olacak. Birader sen gelsene şöyle. Ayak sesini aldım, kaçamam şu an. Satayım. Güzel güzel güzel, gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Ya size hala. Oradan bu da gitti. Orada birisi de olması lazım. Helalsin. Lan MG3'üm var, bana niye vermiyorsun 2 saatten beri? Şu UMP'ye acil şarjör mermi bulmamız lazım. Şurada biri var mı? Yok herhalde. Ya ama sen de var ya. Bizim şuraya bir müdahale yapmamız lazım. Acilen. Birçoğu onların şu anda evde. Ve alan da o tarafta, her türlü oraya gitmemiz lazım bizim. Şunu alalım. Arkadan arkadan bizim bunu da oraya vermiş. Bizim acilen o tarafa güzel bir oyun yapmamız lazım. Şimdi siz neredesiniz birader? Gördüm. Birader sizin buraya bakmanız lazım ama.
Onlar orada kaldı. Biz de buradayız. Hadi. Yavaş yavaş yaklaşacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok çünkü şu anda. 4. Oğlum sen de zaten MG yok mu? Sen girsene direkt. Abo. Boş ver, girme, vazgeçtim. Helalsin sen. Güzel güzel güzel. Helalsin. Güzel. Bunun arkadaşı da, bunlar burada katliam yapmış. Bir M4 daha. Full 556 alalım. 400 tane 556'mız oldu arkadaşlar şu anda. O 0.45 ver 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 hocam, 0.45'leri ver ver ver. Biz 400 tane şeyi ne yapacağız lan? At şunu. 200 küsür tane yeter diyeceğim de şuradan birazını al. Lazım olursa kullanırız. Zaten büyük ihtimalle lazım olacak. Bir tane daha yükseltilmiş M4 var orada. Ona şu anda gerek yok ama. Bakalım. Yelek ihtiyacımız var. Yeleğe ihtiyacımız var. Umarım paramız var. İlla ki vardır. 49 TL paramız var. Niye 50 değil 49'da kaldı bu? Zaten şu anda görüyorsunuz, şu anda 6 kişi kaldı. Bizim acilen bu adamları da almamız lazım. Şimdi şuradan biz bir yeleğimizi tazeleyelim arkadaşlar. Ben biz bir yelek alalım. Ben üst seviye bir tane yelek al. Hop. Fıstık gibi oldu. Mis. Başka ne alabiliriz? Şundan bir tane alabiliriz. Alalım. Çünkü lazım olacak. Çelikten bir tane al. Ya 556'ya da gerek yok zaten. Şu arkadan gelen var mı hiç? Yok. Bu saatten sonra olmasın. 5 kişi kalmış zaten. Kesin şu yukarı taraflarda pusuyorlardır onlar. Çünkü burada zaten başka gidecek yer yok. Bir şurası var ileride. Başka da yok. İlla ki ya yere yatmışlardır ya da başka bir yerde pusuyorlardır. Aha. İkisi de demiş arabayla gelmişler. Onlar evin orada durdular. Süper zekalar. Alan bu tarafta. Siz nereye gittiniz? Lan 4 numara sen nereye gidiyorsun? Sen mal mısın oğlum? İlla ki gelecekler onlar buraya.
Ben yavaş yavaş alana geçiyorum arkadaşlar. Hatta giderken enerjimizi de basalım. Buraları zaten açmışlar gördüğünüz gibi. Açmışlar açmışlar da. Acil zaten alan şurası hemen. Biz bir alana doğru gidelim. Arabadakiler de zaten niye alandan buraya geldilerse. Şu an aşağıdan sıkıyorlar. Onlara biz bir müdahale mi etsek ya? Onlara biz bir müdahale edelim arkadaşlar. Zaten 4 kişi kalmış. Bir onlara müdahale edelim. Bizim 4 numara şu anda yargı peşinde. Aa, 4 numara gitti lan. Bir gitti. Ama öyle aşağı alan çok kötü vuruyor. Ya alana gittik ya. Arkadaşlar orada alan gelmeseydi ben orada alırdım da onları. Alan geldiği için alan da çok fazla vurdu. O yüzden alamadım. Zaten şu anda ekranda belki görüyorsunuzdur. Oradaki bir tane adam zaten alana düştü orada yanıma gelirken.
Bakalım.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani win alamadık ama gene güzel bir video oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.